Clash of Clans çekiyoruz. Bedava ganimet, fazla ganimet kazanmalarını ve Clash of Clans güncellendi, herkes biliyordur yani. Bir de dal tavuk yapıyoruz. Ben de PK açmaya başladım. 4 gün sonra açılacak. Köy düzenimi değiştirdim. Baya kötü hala. Hala. Önüne gelen bana saldırıyor. İşte böyle. Kara iksirim düşmüş baya. Eskiden 4500'dü. Gitti. En son 10 saniye kaldı. Hadi hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi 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 koçum. Buralardan havan olmayan şeyleri, havaya ateş edemeyen şeyleri bir tane dal tavuk atın. Tak gidiyor. Yani bunu mesela bunda fırlatıcı varmış. Fırlatıcı olmayan goblinler saldırırsanız bedavadan ganimet kazanıyorsunuz. Ve bunun fırlatıcı var mı? Yok galiba. Okçu kulesi var yani. Okçu kulesi de olması lazım. Olmaması lazım ama barbarlarla yok edersiniz. Ne güçlüymüş be. Şanssız arkadaşlar. Ne şanssızsınız. Yanıma barbar yapamadım. Pek ya da asker. Ha, klana uğramayı unutmayın. İsmini unuttum yani. Kendimle şimdi gurur duyuyorum. İnternet birazcık düşük. Neyse buradan bakalım. Gareth alt çizgi Bale. Lütfen kanalımıza uğrayın. Bakın öfke büyüğü ikiye bastım. Okçu kulesi ve yani golde yani buna ganimet sizde bazılarında göre, bak bunda fırlatış yok. Yani bunun gibi kişiler satırın yani kazanıyorsunuz daltıklar. Maliyeti az oluyor. Sadece bir altı kara iksir. Bayağı düşük yani. Barbar gibi 20-30 veremiyorsunuz. Duydunuz mu arkadaşlar? Duydunuz mu?
Goblin'e bir size yardım eder. Bakın yani Goblin size ne kadar iyi yapıyor. Neyse. Bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun yani. Herkese bay bay.